Uzaklardan baktığım bir köy var. Şimdi bahar yakın, dereler asi. Kulaklarda kuşların coşkulu sesi. Gölgeli gönlümün neşesi, gelir mi o güzelim günlerim geri? Orada bir köy var. Küçükken koşup oynadığım, şimdi ise bakmaya doyamadığım bir köy var. Burnumda tüten insanı, tatlı sohbet lisanı, dili özlenmez mi köyün, yolu özlenmez mi köyün? Orada bir köy var. Yeşildir, sarıdır, aldır, tarladır, çayırdır, bağdır. Balı özlenmez mi köyün?
Dadaşınsesi.com.
Biz hayatı seslendiriyoruz.
Dadaşınsesi.com.